Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel, leziz mi leziz, güzel mi güzel bir pilav, Özbek pilavı tarifini paylaşacağım. Özbek bir arkadaşımla, arkadaşım da yemiştim ve çok hoşuma gitmişti. Ondan tarifini aldım ve şimdi ben de çok hoşuma gidiyor ve zaman zaman yapıyorum kendimde. Şimdi sizlerle tarifini paylaşacağım. Bunun için öncelikle malzemelerimiz şu şekilde. beş yüz gram kuşbaşı doğranmış etimiz var. dört adet orta boy e, yıkayıp kabuklarını soyduğum havucumuz var. iki adet yine orta boy kuru soğanımız var. Kabuklarını soyduk, yıkadık. Şu bardak ölçüsüyle, yani iki yüz miligramlık bardakla dört bardak yıkanmış, süzülmüş pirincimiz var. bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız var. bir çay kaşığı kimyonumuz var. Yine bir çay kaşığı zerdeçalımız var. bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı da tuzumuz var. Malzemelerimiz bu şekilde. Ve şimdi havuçlarımızın doğrama şeklini size göstereceğim. Havuçlarımızı jülyen doğrayacağız. Şu şekilde uzun uzun jülyen şekilde doğrayacağız havuçlarımızı pilavımız için. Bu şekilde bütün havuçlarımızı doğrayacağız. Soğanlarımızı da yine aynı şekilde yarı söğüş doğrayacağız. Onu da göstereyim. Şöyle bölüp yarı söğüş şekilde pilavımıza koyacağımız soğanları bu şekilde doğrayacağız. Daha sonra pilavımızın yapımına geçeceğiz. Evet, soğanlarımızı ve havuçlarımızı doğradık. Jülyen şekilde dediğim gibi havuçlarımızı dört adet orta boy havucumuz vardı. Onları doğradık. Yine iki adet orta boy soğanımızı yarı söğüt şekilde doğradık. Malzemelerimizi saymıştım zaten. Şimdi artık pilavımızın yapımına geçeceğiz. Bunun için ben şöyle büyük boy karnıyarık tenceresine benzer bir tencere kullanıyorum. Şimdi isterseniz, dilerseniz pilavımızın yapımına artık geçelim. Bir su bardağına yakın sıvı yağımız vardı. Yağımızı tencereye boşaltıyoruz. Ve şimdi artık ocağa alıyoruz. Ve tenceremizi ocağımıza koyduk. Yağımızı da içine koyduk. beş yüz gram kuşbaşı doğranmış etimiz vardı. Onu da tenceremize alıyoruz. Ve güzelce suyunu çekene kadar güzelce kavuracağız.
Tamamen suyunu çekip güzelce kavrulana kadar orta hararetli bir ateşte etimizi pişireceğiz. Evet, şimdi etimiz ocakta pişerken bu arada ben pirincimize kaynar su ekliyorum. Şu şekilde kaynar suyunu ekleyip pirincimizi de kenara alacağız. Üzerini yüzleyecek kadar sıcak suyumuzu ekledik ve şişmesi için şimdi kenarda bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, etimiz gayet güzel şekilde kavruldu. Suyunu çekti ve şimdi içine soğanımızı ekliyoruz. Soğanlar güzelce karamelize olana kadar bir beş dakika kadar soğanla birlikte yine kavurmaya devam edeceğiz. Evet, soğanlarımız karamelize oldu. Bir beş dakika kadar soğanla birlikte pişirdik. Şimdi içine doğramış olduğumuz havuçlarımızı ilave ediyoruz. Yine bir beş on dakika arası yine havuçlarla birlikte havuçlar karamelize olup güzelce kavrulana kadar yine pişirmeye devam ediyoruz. Evet, havuçlarımız da yumuşadı. Gayet güzel karamelize oldu. Şimdi üzerine yaklaşık üç su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Evet, bu şekilde üç su bardak suyumuzu ekledik ve ağzını tamamen kapatıp kısık ateşte yarım saat kadar pişireceğiz. Evet, suyumuzu ekledik ve şimdi baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ve bir yemek kaşığı tuzumuz vardı. Onu da ilave ediyoruz. Güzelce hepsini karıştırıyoruz. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte yarım saat yumuşayana kadar pişireceğiz. Evet, etlerimiz lokum gibi pişti. Havuçlarımız da gayet güzel bir şekilde yumuşadı. Artık bu aşamada pirincimizi ilave edeceğiz. Pirincimizi tenceremize ilave ediyoruz.
Evet, pirincimizi de ilave ettik. Pirinci sadece şöyle yayıyoruz. Kesinlikle tamamen karıştırmıyoruz. Şu şekilde pirincimizi yaydık. Üzerini düzlüyoruz. Ve şimdi bir kevgir, kevgirle pirincimizin üzerine suyumuzu ekleyeceğiz. Pirincimizin dağılmaması için şu şekilde suyunu üzerini yüzleyecek kadar suyumuzu ekliyoruz. Şimdi kaynayana kadar orta ateşte, kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıp pirinçler suyunu çekene kadar güzelce demlenmeye bırakıyoruz. Evet, pirincimiz suyunu tamamen çekti ve şimdi şu şekilde sadece yüzeysel olarak pirincimizi karıştırıyoruz. Çok derinlere inmeden sadece üstünü şu şekilde karıştırıyoruz ki pişmeyen pirinçler varsa onlar da yumuşasın. Ve yine üzerini düzeltiyoruz. Güzelce üzerini düzeltiyoruz. Ve şimdi yine biraz daha bekleteceğiz bu şekilde. Ağzını kapatıyoruz. Bu şekilde biraz daha bekleteceğiz. Evet, pilavımızın son hali bu şekilde. Güzelce suyunu çekti tamamen. Dinlendi. Ve şimdi şöyle bir tepsimize pilavımızı ters çevireceğiz. Şu şekilde üzerine koyuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, Özbek pilavımızın son hali bu şekilde. Ne kadar harika görünüyor. Anlatmama gerek bile yok. O kadar güzel kokuyor ki kesinlikle yani denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, yine bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için de bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayınız değerli arkadaşlarım. Hepinizin yorumlarını bekliyorum.
Videolarımı görmek istediği, görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.